Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi adede in'amillahi ve iftalih. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İslam medeniyetinin ilk peygamberi Hazreti Adem Efendimiz'e Hazreti Havva anamızın evlatları doğmaya başlayacak. Bu noktada önemli bir konuyu da yerine getirmekte fayda var, düzeltmekte fayda var. Tarihi Taberi'de diğer kaynaklarda rastlamadığımız bir şeye rastlıyoruz. Abdülharis adında Hazreti Adem Efendimizin bir evladının olduğunu, Hazreti Adem Efendimizin böyle bir isim verdiğini ve bu ismin nihayetinde de Araf suresinin 190. ayeti kerimesinin buna delil olduğunu beyan ederler. Ancak bu mümkün olmadığını pek çok tefsir alimi de beyan eder. Zira Araf suresinin 181. ayeti kerimesinden itibaren 203. ayeti kerimeye kadar İdris aleyhisselama vahyedilen ve Şit aleyhisselama vahyedilen tabiri caizse yeryüzünün ilk kitap, ilk suhuflarında var olan vahiyler beyan edilmektedir. Kaldı ki Hz. Adem Efendimizin tövbesinin kabulü ve peygamberlerin masumiyet karinesi ortaya konulduğunda Allah-u Zülcelal'e isyan teşkil edecek Abdülharis, Haris'in oğlu, şeytanın oğlu şeklinde bir isim vermek mümkün değildir. Tarihi Taberi üzerinde yaptığımız incelemeler sonrası özellikle Topkapı Sarayı'ndan arılmış örneklerde, ilk çevirilerde Beni İsrail kaynaklı özelliklerin işin içerisine konulma gayreti olduğuna şahit olduk. Bu noktada Tarihi Taberi'de var olan başlangıç aşamasında bazı yerlerdeki unsurlar Beni İsrail kaynaklı bir takım eklemelere sonuç ve nihayet verdiği görülüyor. Bu yüzden bu meseleyi burada düzeltmek istedik. Çünkü bazı siyer kaynaklarında olmasa da Tarihi Taberi'de bunu görürseniz şaşırmayınız. Çünkü bu noktadaki bazı izahatlar Tarihi Taberi'de İmam Taberi Hazretlerine ait olmayıp sonradan ne yazık ki yayıncılık hayatındaki pek çok sonradan gelişmemiz sebebiyle bizim elimizde olmayan sebeplerle yapılmış etkiler söz konusu oluyor. Bu etkileşimler var. Zira İmam Taberi Hazretleri hem ehl-i sünnet anlayışında tefsiriyle hem de kendisiyle tarih alanında yaptığı araştırmalarla tarihin babası olarak adlandırılır bütün dünyada. O yüzden dolayı bu hikmeti beyan etmek lazım geliyor. Efendim Hazreti Havva anamız Hazreti Adem Efendimizle birlikte olacaklar ve her bir batında bazen ikiz bazen üçüz çocuklar doğuracaklar. O çocuklardan bahsedeceğiz elbette. Hazreti Şit Aleyhisselam'ın doğumu ise ondan doğan çocuklar arasında 7. kuşağa ait. O bölüme geldiğimizde biraz daha anlatacağız Hazreti Adem Efendimiz'in vefatı döneminde. Şit Aleyhisselam Hazreti Adem Efendimiz'in yaşının ilerlediği dönemde hasıl oluyor. Sondan bir önceki batın şeklinde ifade edebiliriz. Tabi burada bir incelikli mesele daha var. Doğan ilk çocuklarla ikinci çocuklar nasıl birbirlerine kardeş olmazlar diye bir sual var. Biyolojik olarak efendim daha önce ifade etmiştik, Hazreti Adem Efendimiz ve Hazreti Havva Anamız cennetten 92 kromozomlu olarak geliyorlar. Burada ilk doğan çocukların 46 kromozomuyla ikinci batında doğan çocukların 46 kromozomlu olduğunu beyan edip bunların hiçbir zaman kardeş olamadıklarını, biyolojik olarak kardeş olmadıklarını ifade edelim. Bu konuda derin ve detaylı bilgi ayrıca ifade edilmesi gerekiyor. Ancak biyolojik olarak da bunlar birbirlerinden tamamen ayrı, hiçbir şekilde biyolojik kardeşliği olmayanlardır. Efendim bu konuyu da beyan etmiş olalım. İşin biyolojik tarafındaki problem de tam olarak kavranmış olsun. Efendim tarih boyunca Resul-i Kibriya Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e gelene kadar Nur-u Muhammedi'yi hangi peygamber taşımışsa veya hangi isim taşımışsa, peygamber olma şartı yok tabii ki. Hazreti Abdullah Efendimiz'e taşıyor sonuçta. Onlara Hazreti Havva anamız veya bir başkası rüyalarında görülmüştür. Ama özellikle ilk dönemlerde Hazreti Havva anamıza Hazreti Amine validemiz görülmüştür. Hazreti Amine anamızın tarih boyunca Hazreti Meryem anamıza, Hazreti Asiye'nin rüyalarına girdiğine Siyer-i Nebi yolculuğunda şahitlik edeceğiz, tanıklık edeceğiz inşallah. Hazreti Havva validemiz tabii ki Hazreti Amine validemizi tanımıyor. İlk defa karşısında kendisi gibi olgun, gayet güzel bir hanımefendiyi görüyor. Ve sonra Hazreti Adem Efendimiz'e soruyor. Ya Adem, ben rüyamda bir kadını gördüm. O kadın bana bundan sonra nuru taşıyacak olan sensin. Senden gelecek olanın hayrını taşıyansın. Sen hayrı taşıyansın buyurdular. Çok güzel seslerin arasındaydık. Çok güzel bir mekandaydık buyurmuşlardı. Bunun üzerine Hazreti Adem Efendimiz o hepimizin anasıdır buyurunca Hazreti Havva validemiz şaşırdılar. Sonuçta insanlığın atası ve annesi olarak Hazreti Havva anamızı biliyoruz. Hazreti Adem Efendimiz o senden önce de var idi deyince Hazreti Havva anamız bir anda anlayamadı. Ama işin esasına gidince Hazreti Adem Efendimiz burada kalu beladan insanlık tarihinde ruhların cesetle buluşma saatinin farklı olmakla beraber bunların varlık alemindeki karşılıklarının normal dünya düzeninden farklı olduğunu beyan etti. Zira kalu belada insanlar sıralandığında Hazreti Amine validemiz o büyük cennet kadınları arasında yer alıyordu. İnşallah siyer kitabında da beyan edeceğim üzere hayatı boyunca hiçbir zaman küfre sapmamış bir anneydi. Efendim bu saatten sonra validemize Hazreti Adem Efendimiz birlikte oldular ve Hazreti Şit Aleyhisselam doğacak.
Orada Nur-u Muhammedi'nin Hazreti Adem Efendimiz'den hamilelik boyunca Şit Aleyhisselam'ı karnında taşıyacağı için, mübarek karnında taşıyacağı için Nur-u Muhammedi'nin Hazreti Havva anamıza geçişini görüyoruz. Yani tarih boyunca Nur-u Muhammedi'yi taşıyacak olan evlatlar, o pak soy, pak nesep doğana kadar bu nuru kadınlar taşımışlar. Onların adına yüzlerine bir güzellik gelmiş. Her yanı bir güzel koku kaplamış. Öylesine güzel bir koku ki insanı meftun ediyor. Hazreti Havva anamız Hazreti Adem Efendimiz'e soruyor, ya Adem bu koku nedir diye. Hazreti Adem Efendimiz bu kokunun gül kokusu olduğunu beyan ediyor. Tarih boyunca da yine Nur-u Muhammedi'yi taşımış olanlar bu tarz güzelliklerle karşılaşmışlar. Sadece Resul-i Kibriya Aleyhisselatü Vesselam'ın doğumundaki mucizeler değil, Nur-u Muhammedi ona gelene kadar da yaşanmış nice güzellikler var. Siyer-i Nebi'de göreceğiz inşallah. Hazreti Havva anamız dediler ki peki bu nedir? Hazreti Adem Efendimiz'e bir çiçek olduğunu beyan edince ben bu çiçeği isterim ya Adem buyurdu. Bunun üzerine Hazreti Adem Efendimiz 3. kuşak evlatlarından bir tanesini görevlendirdi ve onun getirilerek buraya dikilmesini emrettiler. Gül geldikten sonra Hazreti Havva anamız bunun adına Medine diye seslendi. Kirli beyaz olan bu gül Medine ismiyle adlandırıldı Hazreti Havva anamız tarafından, böyle bir sıfatla sıfatlandırıldı. Neden diyecek olursanız Süryani dilinde konuşulan bu alan diliminde dil bilimi açısından met her şeyin başlangıcı anlamına gelir. İana güzel kokulu anlamına gelir. İana. Mediana dolayısıyla bugün dönüşerek Medine'ye gelmiş olan isim Medine'dir. Yani gül dediğiniz mevzuat aslında Medine gülü olarak adlandırılan o dönemde büyük bir gül bahçeleri olarak adlandırılır. Mekke'de gülün yetişmesi zorlaşır. Hazreti Adem Efendimiz'e Hazreti Havva Anamız Medine'ye göç ettiklerinde, ki onu da anlatacağız inşallah, o zaman bu gülü alırlar ve Medine'ye götürürler. Medine'de coşar güller. Haddinden fazla büyürler. O daha zor Mekke'de yetişmesi olan güller bu sefer çok hızlı büyümeye başlarlar. Dolayısıyla Hazreti Havva Anamız bu gül bahçesinin olduğu alana Medine demeye başlar. Bu gül bahçesi neredeydi diye soracak olursanız bugün Resul-i Kibriya Aleyhisselatü Vesselam'ın yeşil kubbesine sırtınızı verdiğinizde hemen kapıdan çıktığınızda önünüzde küçük bir cadde olur. Bugünkü savcılık binasının olduğu bölüm.
Bu savcılık binasının olduğu bölüm ve önündeki cadde çok uzun ve geniş bir alanda yaklaşık 3-4 blok, 2-3 bloğu içine alacak şekilde gül bahçesiydi ve buraya Hazreti Havva anamız Medina, Mediana derdi. Dönüştü, dönüştü, dönüştü ve Medine ismiyle günümüze geldi ve Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam döneminde de Medine gülü olarak adlandırılır oldu. Tarihte tabi bunlar kaybolunca Medine'den Isparta'ya gidip Isparta'dan tekrar Medine'ye de gülün geri döndürüldüğünde söylemek mümkün. Yani bugünkü Isparta gülleri tarih boyunca Medine'den götürülmüş olan güllerdir. Hazreti İshak Efendimiz tarafından götürülmüştür. O da tarihsel bir süreç içerisinde Hazreti İsmail ile Hazreti İshak arasındaki bir mevzudan kaynaklanır. Vakit nasip olursa günü geldiğinde inşallah onu anlatmaya gayret ederiz. Nihayetinde Nur-u Muhammed Şit Aleyhisselam'a geçmek üzere Hazreti Adem Efendimiz'i oradan Hazreti Havva Anamız taşıyacak Şit Aleyhisselam'ı mübarek karnında. Ardından da Şit Aleyhisselam Nur-u Muhammedi'nin taşıyıcısı olarak Hazreti Adem Efendimiz'in 7. kuşak çocukları ki tek doğmuştur anlatacağız inşallah. Böylelikle gelmiş oldular. Efendim yarın çocukların büluğa ermesiyle beraber Hazreti Adem Efendimiz onlara neler anlatmıştı? Biraz tarihsel alan içerisinde öne arkaya giderek ifade etmeye çalışıyoruz. Konu bütünlüğünü bozmamak adına. Yarın görüşmek üzere efendim. Kalın sağlıcakla.